Üsküdar'da öğrencinin, Sarıyer'de hanım kardeşlerimizin, Fatih'te gençlerin partisidir. AK Parti 81 vilayette Türk'ün, Kürd'ün, Çerkez'in, Boşnak'ın, Laz'ın, Arap'ın, Gürcü'nün, Roman'ın, Sünni'nin, Alevi'nin, kısacası tüm etnik grupların, tüm inanç gruplarının, tüm renklerin partisidir. AK Parti Gazze'deki, Bağdat'taki, Saraybosna'daki, Kabil'deki, Mogadişu'daki, Trablus'taki, Kahire'deki, Şam, Halep, Lazkiye, Hama ve Humus'taki mazlumların, mağdurların, oralardaki kardeşlerimizin umudu bir partidir. Altını çizerek ifade ediyorum. AK Parti belli zümrelerin partisi değildir. AK Parti seçkinlerin partisi değildir. AK Parti belli çevrelerin, hele hele çetelerin partisi hiç değildir. <clears throat> Şunu herkes bilsin ki AK Parti'yi nasıl millet kurduysa ona istikamet çizen, rota çizen, kılavuzluk eden de sadece ve sadece millettir. Milletin maşeri vicdanıdır. Ortak aklıdır. Bizim milletin huzurunda boynumuz kıldan incedir. Onun haricinde hiç kimsenin huzurunda eğilmeyiz. Hiç kimsenin önünde boynumuzu bükmeyiz. Hiç kimseye eyvallah demeyiz. Biz üzerimizde milletin emanetini taşıyoruz. Biz omuzumuzda kutsal, mübarek, son derece kıymetli ve hassas bir emanet taşıyoruz. Biz her zaman diyoruz ki Türkiye kazanacaksa biz kaybetmeye razıyız. Biz hiçbir zaman AK Parti'nin politik kazancını düşünerek basit siyasi hesaplarla hareket etmedik. Her zaman Türkiye'nin menfaatini, Türkiye'nin selametini düşünerek hareket ettik. 9 yıl boyunca milletten aldığımız güç ve yetkiyle milletin emanetine uzanan elleri elimizin tersiyle ittik. Bundan sonra da her ne pahasına olursa olsun milletin emanetine sahip çıkmaya, milletin çıkarını her türlü siyasi hesabın üzerinde tutmaya devam edeceğiz.
9 yıl boyunca kirli senaryoları deşifre ettik. 9 yıl boyunca demokrasiye müdahale girişimlerini boşa çıkardık. 9 yıl boyunca çetelerle yılmadan, yıkılmadan mücadele ettik. Unutmayın, bugün Türkiye demokratikleşiyorsa, şeffaflaşıyorsa, çetelerle, karanlık odaklarla, terör örgütleriyle amansız bir mücadele veriliyorsa, bu tamamen AK Parti iktidarının kararlı iradesinin, cesaret ve azminin bir neticesidir.